Merhaba sevgili Demirelli İnşaat ve Emlak izleyicilerimiz. Şu anda Balıkesir ili Manyas ilçesine bağlı Hamamlı Mahallesi'ndeyiz arkadaşlar. Hamamlı Mahallemizde yaklaşık 900 metrekare arsa içerisinde 150 metrekare oturum alanına sahip bir evimiz var arkadaşlar burada. Evimizi İngiltere'den değerli misafirimiz Meryem Hanım aldı. Kendisine hayırlı uğurlu olsun. Bizleri aradı. Böyle bir yer aldığını ve bu evinde tadilatını size yaptırmak istiyorum dedi. Biz de geldik, baktık, bir eksper yaptık. Bu evi maliye çıkardık ve anlaştık. Bugün itibariyle de 8.06.2022 tarihiyle bugün itibariyle evimizin tadilatına başladık arkadaşlar. Bakın burada görmüş olduğunuz gibi burada eski damlar var. Bu görmüş olduğunuz damların komple kaldıracağız ve aynı şekilde buradan gelen duvar yüksekliğinde komple bunun etrafını duvar öreceğiz arkadaşlar. Evimizin arsası çok kullanışlı. Evimiz arkaya, en köşeye, en başa yapılmış ve arsamızın kullanım alanını tamamen önüne almış arkadaşlar. Evimizin şu anda görmüş olduğunuz gibi bakın şöyle ilerleyelim. Cevdet ustamız yukarıda kiremitleri indiriyor. Çatıyı komple indireceğiz. Duvarları yaklaşık bir 30 santim yukarı kaldırıp tekrar çatı ve betonunu dökeceğiz arkadaşlar. Şimdi içeride çalışmalarımız devam ediyor. Görmüş olduğunuz gibi çatıyı komple kaldırıp buraya bir tane banyo ilave edeceğiz. Ebeveyn banyosu. Mevcut banyomuzu komple restore edeceğiz arkadaşlar. Ve bu şurada görmüş olduğunuzda şimdi içeri geçince göreceksiniz arkadaşlar. İçeride bulunan mevcut buradaki odamızı mutfağa çevireceğiz arkadaşlar. Mutfak yapacağız. Ve bu görmüş olduğunuz ön taraftaki indirmenin çatısını kıracağız, kaldıracağız ve evin yüksekliğine getirip aynı seviyede tek çatı altında toplayacağız değerli izleyicilerimiz. Burada bir holümüz var. Bu görmüş olduğunuz holümüzün tavanını yukarı kaldıracağız. Evin yüksekliğinde mevcut eve burasını da ilave edeceğiz arkadaşlar. Burada mutfak tezgahımız var. Bu tezgahımız burada kalacak. Tekrar buraya yeni bir mutfak inşa edeceğiz arkadaşlar. Karşısı tezgah olacak. Burası da lavabo tezgahı olacak değerli izleyiciler.
Bakın burada bir tane holümüz var. Geniş bir holümüz var. Burada ve holde ve tüm odalardaki yerlerde bulunan şap betonlarını kırıyoruz. Niye kırıyoruz? Şöyle bir göstereyim size. Bakın. Normal şaplarda çatlamalar oluşmuş. Çatlamalar da bayağı bir genişlemiş. Bunun üzerine şap beton döktüğümüzde hem evimizin çatısı alçalacak hem de alttaki çatlak yukarı vurup tekrar kaçma hiç Hasan. Hiç kaçma, gel buraya.
Sigara içeceğim abi.
Çatlak çok zararlı. Öyle şeyleri söyleme videoda. Çatlaklar yukarı devam edip tekrar yeni şapımızı çatlatmasın diye önce tüm zemindeki şap betonlarını kırıyoruz. Sağ olsun Hasan kardeşimiz de bu konuda çok güzel ilti kullanıyor. Hasan bak, bir izleyicimiz bir şey soruyor. Bir bakar mısın?
Bakayım abi.
Bak. Şimdi ben söyledim de bir de sen söyle. Şimdi buradaki şap betonlarını biz niye kırıyoruz? Burada mesela bakın arkadaşlar, görüyorsunuz. Burada da zeminde bir beton ve üzeri marley yapılmış. Bunu niye kaldırıyoruz biz? Bunun kaldırmamızın amacı ne?
Abi şurada kapının dibinde olduğu gibi çatlaklar mevcuttu yerde komple.
Evet, evet.
Eski yapı olduğu için altı toprak doldu. İster istemez bir çökme zamanla bir bina yerleşmesi oldu.
Hı hı.
Biz bunu mecbur kaldırmamız gerekiyor çünkü yeniden bunun üstüne şıpatsak tekrar çatlama yaşarız.
Peki bunun şimdi bak bunun buradası çakıl dolgu var. Burada kerpiç yani toprak dolgu var. Bunun üzerine mi dökeceğiz betonu biz?
Evet. Yok tabii ki de bunu kazıyacağız.
Tamam.
Bunun üzerine kum sereceğiz.
Ha, ince bir kum sereceğiz.
Burası yaklaşık bir 20-30 santim daha düşecek aşağı.
Hı hı. Yani bunun üzerine kum serip ondan sonra beton dökeceğiz.
Tabii ki de.
Anladım. Peki odalarda nasıl bir değişiklik olacak? Şurada bir açık bir cam görüyorum. Burası kırılacak mı? Ne olacak burası?
Burayı kıracağız. Burayı ebeveyn banyosu ekleyeceğiz yan tarafa.
He. Odanın içinde banyo olacak yani.
Aynen öyle.
Anladım. Tamam.
Eski yapıda olsa yeni sistemi, yeni faaliyeti devreye sokmaya çalışacağız, uğraşacağız. En sonunda da tekrar bir güzel bir video yapıp izleyicilerimize
Tamam. Şimdi videonun başında söyledim ben çatıyı komple kaldırıyoruz dedim. Kaldırdıktan sonra şu an mevcut yüksekliği, yani şu kirişlerin yüksekliğini daha kaldıracağız mı çatıyı yukarı?
20 santim daha kaldıracağız.
20-30 santim daha kaldıracağız.
Evet, kolon dökeceğiz.
Tamam. Yani komple duvarların üzerine hatıl dönecek yani.
Aynen öyle.
Kiriş şeklinde.
Evet.
Evet arkadaşlar, Balıkesir ili Gönen ilçesi, Balıkesir ili Manyas ilçesine bağlı Hamamlı Mahallesi'nde 1000 metrekareye yakın 9 metrekare bir arsamızın içerisinde 150 metrekare bir evimiz vardı burada. Meryem Hanım bizleri aradı. Böyle bir tadilatın olduğunu söyledi. Biz de geldik. Hemen işe başladık arkadaşlar. Dediğimiz gibi komple çatıyı yukarı kaldırıyoruz. Mevcut yükseklikten bir 30 santim, minimumda 30 santim tuğla olarak değil, tamamen demir beton şeklinde, yani hatıl şeklinde.
Lent olarak.
Niye hatıl yapıyoruz? Yukarıda lento yapacağız. Şimdi mevcut binalar herhangi bir deprem esnasında herhangi bir bina oturuşması halinde duvarlar ayrılmasın, birbirini salmasın diye yukarıdaki bütün duvarların üzerine lento ve demir beton yaparak Buradaki duvarı bu tutacak, buradaki duvarı da o tutacak. Yukarıdaki bağlantı birbirine kilitlendiği zaman duvarlarda dışa doğru veya içe doğru esneme veya patlama, duvarlarda patlama oluşmasın diye bunu yapacağız. Az önce Hasan kardeşimin dediği gibi de yerdeki şu an zeminde görüyorsunuz. Şu an bazı odaların dolgusu kerpiç, yani toprak yapılmış. Şu anki bu mevcut zemini bu şekilde tesviye yaparak üzerine ince kum sereceğiz. Niye ince kum sereceğiz? Bu toprağın üzerine beton döktüğümüzde betonun içerisindeki şerbetini, yani çimentosunu aşağıya emer. Çimentonun içindeki şerbeti aşağı emdiği takdirde de bizim dökmüş olduğumuz betonun mukavemeti düşer. Yani değeri düşer. Dayanım gücü azalır arkadaşlar. Şimdi burada iki tane aydınlatmamız vardı. Buradaki aydınlatmayı az önce Hasan kardeşim dediği gibi bunu şu zemine kadar indireceğiz burasını. Buradan da bir düzleme yapıp buraya bir tane kapı koyacağız. Ve yan tarafa da bir ebeveyn banyosu ilave edeceğiz. Arka tarafta, yani hol dediğimiz kısımda burada da bir aydınlatmamız vardı. Bunu biraz daha genişleteceğiz. Çünkü burası biraz karanlık kalıyor. Burada kapı olduğu için Meryem Hanım özellikle kapıların değişmesini istemediği için de biz kapılara göre burada bir zemin oluşturacağız. Mevcut buradaki çerçevemizde yaklaşık bir ateş tuğlası burası. Yaklaşık 60 santim kalınlığında ateş tuğlası. Yazın serin, kışın da burası sıcak olur arkadaşlar. Yaklaşık şöyle buradan indireceğiz. Yukarıdan da biraz düzleme yapıp çerçevemizi biraz daha genişletip ışığı içeri alacağız arkadaşlar. Bakın burada da mevcut zemini kırmaya devam ediyoruz. Aynı şekilde buradaki çerçevemizi de biraz daha genişletip ışığı içeri fazla almasını sağlayacağız arkadaşlar. Evet, Balıkesir ili Manyas ilçesine bağlı Hamamlı Mahallesi'nden sizlere kucak dolusu sevgiler, saygılar sunuyoruz. Videomuzu şu an için sonlandırıyoruz. İnşaatımızın tadilat aşamasının kaba inşaatını, en azından çatısını falan koyduktan sonra tekrar sizlerle birlikte olup videomuzu en son bittikten sonra da anahtar tesliminde Meryem Hanım'la tekrar sizlere bir video daha çekeceğiz arkadaşlar. Sizin de boş bir arsanız var, inşaat yaptırmak istiyorsunuz ya da bu şekilde bir evinizi tadilat yaptırmak istiyorsanız 0539 783 68 0 0542
626 0442.
0532 709 11 0 numaralı telefonlardan bizlere her daim ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Gönen Demirelli Emlak ve Ferdi Düvenci YouTube kanalına abone olmayı unutmayın diyoruz. Hoşça kalın, bizi takipte kalın arkadaşlar. Görüşmek üzere.